Servicecore entegrasyonlar kapsamında aslında buradaki bulunan alanlarda daha önce entegre olduğumuz uygulamaları görüntülüyorsunuz. Bunun dışında tabii ki Servicecore REST API kullanan herhangi bir uygulamayla rahatlıkla entegre olabiliyor. Bu yapılar kapsamında karşılıklı, tek taraflı, Servicecore'dan veya karşı taraftan entegre rahatlıkla olabildiğimiz yapılar var. Aslında arka plan bir Postman'e benzerdir. Entegrasyonlarla veya REST API'lerle birlikte çalıştıysanız bunlar size tanıdık gelecektir. Bir Jira ile olan servislerimizden devam edelim. Jira tarafında yeni bir entegrasyon eklemek istediğinizde Jira yeni Jira entegrasyonu butonuyla sağ üstten de olabilir, direkt modalın içerisinden de olabilir. Bir karşımıza modal açılacaktır. Burada bir isim vermemiz gerekiyor. İsimlendirme sonrasında Jira test diyelim. HTTP metodumuzu belirliyoruz. Yani bu gidecek isteğimiz post, get, merge, put hangi değerde gidiyorsa post bir değer gönderelim mesela. Bunu tanımlayabileceğimiz bir alan. Aslında şu an Servicecore üzerinden Jira'ya gidecek entegrasyonları tanımladığımız ekranlardayız. HTTP URL üzerinde nasıl bir URL'imiz varsa, API üzerinde nasıl bir entegrasyona gitmemiz gerekiyorsa bunu değerlendirebileceğimiz bir yapı var. Kimlik doğrulama metodumuz Basic, No Authentication, Authentication durumları Basic girdiğiniz takdirde kullanıcı adı ve parolalar buraya çıkacaktır. No Authentication tarafında bir de bunun hangi modülde oluşacağı veya hangi modül için kullanacağını seçiyoruz. Daha sonrasında bunları otomasyon kuralları yardımıyla da çalıştırıyor hale geleceğiz. Mesela bu olay için olan bir alan olsun. URL params üzerinde eğer URL'in üzerinde bir parametre kullanıyorsanız bu parametrenin doldurulabilmesi adına kullandığınız sistem. Yani buradaki parametreyi buradaki alan üzerinden değerlendirip doldurabileceksiniz. Buradaki alan altına basarsanız, yani şuradaki simgeye basarsanız sistem bunun için sizin olayın içerisinde tarayarak olayın expression'larını getirecektir. Böylece buradaki key'e göre, yani şuradaki SA key'inin buradaki kategoriden dolmasını veya ID'den yapalım, gerçek bir örnek gibi olsun. Olayın ID'sinden dolmasını sağlayacaksınız. Bazen ID üzerinden bir entegrasyon sağlayabiliyorsunuz. Bu ID'lerle birlikte bu URL'in içerisine dolmasını sağlayacaksınız. Header değerlerimiz var. Header değerleri, JSON değerleri buradan otomatik bir şekilde getirilebiliyor. Yine burada da yandaki değerle birlikte olayın içerisindeki expression'lar altında araştırarak bunları getirebiliyorsunuz. Genel application JSON değerlerini, başlık paramlarını buradan ekleyebiliyorsunuz. Gövde parametrelerinde ise sistemin içerisinde bulunan gövdeyi gönderebileceksiniz. JSON formatında bir yapıdır. Bu JSON formatı üzerinde burada istediğiniz alanlara at simgesi yine koyarak bildirim şablonlarında olduğu gibi bu alanlar üzerinden de custom field'lar da dahil olacak şekilde expression'ları ekleyebileceksiniz. Tabii ki bunlar sisteme göre kendi virgüllerini, kendi tırnaklarını otomatik bir şekilde getirecektir.
Böylece bir isteğin body'sinde hangi alanları kullanacaksınız? Bu alanlar yardımıyla direkt gönderebileceksiniz. Sonuç değerlendirme işaretleme alanlarındaysa bu istek gittiği andan itibaren response'unda gelen değerleri parçalayarak sizin için parse ederek hangi alanlara yazılsın sorusu karşınıza çıkacaktır. Dilerseniz bunu özel ek alanlarla birlikte de çalıştırabilirsiniz. Yani burada ekstra özel ek alanlar eklediniz. Bu özel ek alanlar da bu alanlar üzerinden seçilebiliyor. Yani olay içerisinde birkaç tane özel ek alan eklediniz veya buradaki alanlara göndermek istiyorsunuz. Bir kayıt döndükten sonra Agent ID'sini karşı plandan gelen key ayarından veya Agent key ayarından doldurmak istiyorum dediğiniz takdirde sistem Jira test alanına şu istek yapıldığı anda, post isteği yapıldığı anda geri dönüşünde Agent Key adı altında ki Agent Key JSON'ın bir veri döndüğünü düşünelim. Bunun da değerini gel Servicecore üzerindeki Agent ID üzerinde yaz şeklinde bir entegrasyon gerçekleştirmiş oldum. Şimdi bu Jira Test entegrasyonunu kaydettik. Evet, bir entegrasyonumuz var ama bu hangi zamanda çalışacağı değerlendirmesini otomasyon kuralları altından gerçekleştiriyor olacağız. Şöyle otomasyon kuralları altına gidelim. Bu otomasyon kuralları altında diğer anket tarafında tanımladığımız gibi yapıda diyeceğiz ki şu gerçekleştiği anda olay entegrasyonunu çalıştır. Bu otomatik bir şekilde de olabilir. Yine manuel bir şekilde tetikle dersek buton yardımıyla da tanımlayabileceğimiz, tetikleyebileceğimiz entegrasyon haline dönüşecek. Yeni kural dedim yine. Olay Jira entegrasyonu. Hangi modül için? Olay modülü için gerçekleşecek. Kayıt oluştuğunda veya güncellendiğinde diyelim. Kayıt oluşur oluşmaz bizimle birlikte gitsin dedik. Bir koşul koyabilirim burada. Yani konusunda Jira'ya gönder geçiyorsa, farklı bir alan duruyorsa, durumu altında Jira'ya gönderildi veya Jira'ya aktarıldı gibi bir durum gerçekleşiyorsa gibi alanlar üzerinden bunu otomatikleştirebilirim. Dilersen bu kayıt oluştuğunda değil manuel tetikle diyerek de buton yardımıyla Jira'ya göndermek istediğim kayıtları sadece butonla birlikte Jira'ya gönderebileceğim. Kayıt oluşur oluşmaz dedim. Herhangi bir koşul koymuyorum. Direkt uygulama alanı altında artık tanımladığımız entegrasyonlar gelecektir. Jira Test entegrasyonunu çalıştır gibi seçenekle birlikte bu yapı otomatik bir şekilde çalışacak. Bunun dışında geri dönüşte, yani dördüncü ayarda da dedim ki durum altında Jira'ya gönderildi veya Jira'ya aktarıldı diye bir durum var diyelim. Bu ilgili alanı daha fazla aksiyon ekle seçeneğiyle birlikte bu alan üzerinden ekleyebileceğim. Yani sistem şu an yeni bir kayıt oluştuğu andan itibaren bir koşula bakılmaksızın uygulama entegrasyonları kapsamında Jira Test entegrasyonunu çalıştıracaktır. Jira Test entegrasyonunun içerisindeki veriler burada otomatik bir şekilde gelecek. Oluşan kaydın içerisindeki e-maili gönderilecekmiş, today short gönderilecekmiş, yani şu anki değer gönderilecekmiş. Bir de kullanıcısının full ismi gönderilecekmiş. Tabii ki bu tamamen örnektir. Normalde Jira'ya gönderiliyorsa custom field alanlarıyla birlikte Belli bir değer olacak. Bu değere göre user email gönderilecek veya farklı alanlar, zorunlu alanlar doldurulacak. Normalde sistem şu şekilde çalışacak yani. Buradaki virgülleriyle birlikte. Tabii ki burayı herhangi bir Postman kullandıysanız, herhangi bir API kullandıysanız tamamen aynıdır Postman görüntüsüyle birlikte. Bir body oluşturuyorsunuz. Et işaretleriyle birlikte expression'ları alıyorsunuz ve daha sonrasında ilgili istek kaydını, ilgili API isteğini çalıştırıyor olacaksınız. Bunun dışında eğer sistem dışarıdan gelen kayıtları karşılamak istiyorsa veya Servicecore API'ler yardımıyla bir kayıt açmak istiyorsanız Servicecore Scraper veya Swagger altında bu değerleri görüntüleyebileceksiniz. Sizin sisteminize kurduğumuzda URL tabii ki değişik olacak. Size özel bilgilendirme olacak. Bunun dışında sizler de bir entegrasyon yapmak isterseniz bunların dokümantasyonlarını veya hangi alanları kullanmak istediğinize dair bizler de tabii ki sizlere yardımcı olacağız. Ancak sistem üzerinde farklı alanlarda, agentlarımızda, assetlerimizde, olaylarımızda, isteklerimizde, her türlü alanda aslında farklı uçlarımıza sahibiz. Böylece siz sistem üzerinde butonlar yardımıyla yapabileceğiniz her türlü alanı aslında entegrasyonlarla veya API isteklerinde de gerçekleştirebileceksiniz. API'ler tarafında dediğim gibi biraz eli ısınmış herkesin rahatlıkla gerçekleştirebileceği API isteklerimiz bulunuyor. Böylece Swagger üzerinden bizdeki uçlarını görüntüleyebileceksiniz veya sizler de Servicecore üzerinden yeni bir dışarıya gidecek entegrasyonu kurgulayabileceksiniz. Bu kapsamda tabii ki takıldığınız veya soru soracağınız herhangi bir alanda da rahatlıkla bizlere soru sorabilirsiniz. Sistem dediğim gibi REST API kullanan herhangi bir uygulamayla rahatlıkla entegre olabiliyor. Genel itibariyle de bizim geri dönüş API'lerimiz de bu şekilde oluyor. Yine on-prem kurulumu olduğu için Scapy servisini veya Swagger servisini direkt sizlerin kendi bilgisayarlarınıza veya Servicecore'la birlikte çalışan sunucuya yüklüyoruz. Böylece bu URL'ler üzerinden sizler de entegrasyonları çalıştırabiliyorsunuz. Genel itibariyle entegrasyonlarımız buradan tanımlandıktan sonra otomasyon kuralları ile birlikte sizin sunacağınız koşullarda veya sizin sunacağınız aksiyonlarda otomatik bir şekilde çalışarak entegre oluyor dış sistemlerle birlikte.